Öncelikle herkese selamun aleyküm. Ben Yakup Koç. Bugün yirmi Aralık Pazar günü iki bin yirmi. Size Arap'ın kalkışıyla videoyu başlatacağım. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle kendi kuşlarımdan bahsedeceğim. Elimde kimin kuşları olduğundan bahsedeceğim. Herkese iyi seyirler diliyorum. İnşallah iyi bir video olur. Hadi kızım. Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Yakup Koç. Videonun başında belirttiğim gibi. Yaşım yirmi dört. Aslen Giresunluyum. Bursa'da ikamet ediyorum. Oyun kuşuna olan sevdam genç yaşta başladı. Askere gidip geldikten sonra daha profesyonel bakmak için kendime sözler verdim. Elimden gelenin en iyisini yapacağıma, yaptığıma inanıyorum. Ee, bizden bu videoyu isteyen abilerime çok teşekkür ediyorum. Sayfalardan bizi görmüşler, beğenmişler. Allah herkesten Allah razı olsun diyorum. Ee, öncelikle elimdeki kuşlardan size bahsetmek istiyorum. Elimde şampiyon kanım var. Ben bunların isimlerini şampiyon koydum. Çünkü ben bu kuşlardan çok illere gönderdim, yurt dışına gönderdim. Hepsi ses getirdi. Sonra füze beyazlarım var. Füze beyazlarımdan Almanya'ya Zeki abiye gönderdim. Ee, onlar da çok güzel. Çok uçurduğum videolarım var. Onları size ilerleyen dakikalarda paylaşacağım. Güzel bir video olmasını istiyorum bu videonun. O yüzden elimden gelenin en iyisini yapacağım. Sonra Araplarım var. Araplarım gerçekten çok severek beslediğim kuşlarım. Araplarımın altından çok güzel yavrular düşüyor. Onlara da gerçekten çok severek bakıyorum. Ee, Bursa'da benim kuş sayesinde tanıdığım çok güzel dostluklarım oldu. Öncelikle onlardan bahsedeyim size. Kuşçuluğun nasıl olduğundan bahsedeyim size. Ee, bugün kuş konusunda gerçekten kimseye insanın güveni kalmıyor. Ben kuş sayesinde öyle insanlar tanıdım ki bana e, kaç tane kümesim var dediklerinde ben üç tane kümesim var diye gönül içimden geldiği gibi rahatça söyleyebiliyorum. Bugün Bursa'da Mahmut Kul, Çiğ Köfteci Serhat Usta ve ben üçümüz bugün benim kümesimde ne görüyorsanız onların kümeslerine de gittiğinizde aynı e, kuşları göreceklerinizden emin olabilirsiniz. E, ilerleyen videolarda eğer video beğenilirse onların kümeslerini de ziyaret edip video çekeceğiz. E, öncelikle şundan bahsedeyim. Mahmut abiyi kuş sayesinde tanıdım. Gerçekten güzel insan olduğuna gerçekten tüm kalbimle inanıyorum. Serhat abi de öyle. Ankara'da güzel dostluklarımız var. Biraz da ondan bahsedeyim size. Ankara'da Erdinç Özplan, Dursun Esen ve Çubuk'tan Lazoğlu Hacı Mustafa Zengin abimiz var. Ee, biz Hacı Baba deriz kendisine. Gerçekten adamlar yılların emektar kuşçuları. Ee, bu sene onlar bize çok güzel kuşları layık gördüler. Oraya gidip kuş sayesinde tanıştık ama böyle hani uçan kuşu aldık. Uçan kuşun çanağındaki yavruyu değil, uçan kuşu alıp bize hediye ettiler. Mesela çanakta büyüyen iki yavrunun daha çok tüyü parlak olanı, e, daha bakımlı olanı, daha güzel olanını bize hediye ettiler. Gerçekten çok güzel dostluklar kurduk. Aile bağı kurduk birbirimizle.
Ee, bizim için kuş her zaman arka planda kaldı ve öyle kalmaya devam edecek. Ee, bu videoyu sizler için çektik. Ee, yani sizler için istendi, sizler için görülmeniz, görünmeniz için istendi. Biz de o yüzden videoyu çekmeye karar verdik. Bu videoyu isteyen abime teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle oyun kuşu gerçekten çok sabır e, isteyen bir kuş. Elimden çok güzel kuşlar gelip geçtiğine inanıyorum. İlerleyen dakikalarda size uçurduğumuz kuşların videolarını tek tek paylaşacağım. Ee, sonra Erdinç abi, Dursun abi, biraz onlardan bahsedeyim. Erdinç abi elindeki dumanlıları var. yirmi beş yıllık kanlar. Benim yaşım yirmi dört. Erdinç abi yirmi beş yıldır bu kana sahip çıkıyor, bakıyor. Bize layık gördüğü için ona ilkten teşekkürlerimi sunuyorum. Sonra Dursun abi. Dursun abi gerçekten çok güzel, ee, çok seyis anlamında gerçekten güzel bir insan. Dursun abi Araplarıyla ve kızıl bozdumanlarıyla meşhurdur. Ee, ona da Allah razı olsun diyorum. İzletip bize Araplarından verdi. Ee, ondan sonra kızıl bozdumanlarını alt üst çapraz yapıp verdi. Hacı Mustafa babamdan beyazlarından aldık. Gerçekten aile anlamında gerçekten güzel insanlar. Şimdi ilerleyen dakikalarda size ne yapacağımı söyleyeyim. Öncelikle kuşlarımı göstereceğim. Ee, takım takım kuşları çektikten sonra kendi bacamda uçurduğum, e, Mahmut abinin bacasında uçurduğumuz, Dursun abinin ve Erdinç abinin bahçelerinde uçan kuşları size videolarda sergileyeceğim. İnşallah güzel bir video olur. Herkese teşekkür ediyorum. Herkesin emeğine sağlık diliyorum.
Şimdi oldu. Maşallah. Hay maşallah.
Kaça vereyim? Bin. Çok para çok.
Aşırı çalışman lazım. Üç sene falan.
İyi, bayağı iyi.
Bu dişi mi?
Dişi muhtemelen.
Kafamı çevirdim. Yavaş, yavaş. Geldi bak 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 bak.
Ulan bu şu oynamak isteyince nasıl oynuyor?
Valla.
Hadi lan.
Evet. Gri.
Aferin ben sana. Aferin.
Aynen.
Maşallah maşallah.
Aferin.
Allah Hüseyin abi mi alacak araba?
Bu videoyu çektiysen sana yeter.
Ey maşallah be. <laughs>
Ee, hobidaşlarım, videonun sonuna geldik. Buraya kadar izleyen tüm e, abilerime, kardeşlerime, tüm hobidaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Allah kimsenin emeğine zeval vermesin. Herkesin Allah kalbine göre versin. Herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.